Sen kimin mekanında kime iş koyuyorsun lan? Müptezel!
Yolu kontrol eden başka bir grup daha var zaten. Herhangi bir aksilik olursa bize de haber ederler.
Müdahale edeyim dedim. Baktım beni tartakladılar.
Sen tatlı canını üzme Yusuf amca. Ben şimdi gider bir kontrol ederim. Bir bakarım nedir neyin nesidir.
Yat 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 yat.
Hop hop. Sakin ol.
Geç tarafa geç tarafa, kaldır ellerini.
Bu mahalle çok ciddi bir yere benzemiyor. İşimiz kolay olacak galiba.
İnsanlar işte bu yüzden senelerce tufaya düştüler.